Muhammed Ali Hocam, bu bardaktakiler tabii ki ne kahve ne meyve suyu. Bunlar bizim buradaki gördüğümüz birinci aşama beş mikron tortu filtre diyor. İşte bu şebeke suyunun içerisinde olup ama insanın gözünün göremeyeceği büyüklükteki kaba tortular. Yani insanın gözü kağıdın üzerine kalemi vurduğumuzda yetmiş mikron olursa görüyoruz. altmış dokuz buçuk mikrona düştüğünde dahi biz göremiyoruz. Hmm. İşte altmış dokuz buçuk mikronu göremediğimizde buradan akan suyun içinde de biz bunları göremiyoruz. Ama su arıtma cihazının en büyük özelliği bu. İlk giren filtre sudaki kaba tortuları tutuyor. İkinci filtremiz suyun içerisinde klor ve klora benzer zehirli gazları tutuyor. Üçüncü filtremiz C T O blok karbon dediğimiz her ikisinden kaçabilecekleri tuttuktan sonra sistemin kalbi olan membran. İşte bu şu filtre. Bu NASA'nın uzayda astronotların su ihtiyacını karşılamak için geliştirdiği, idrarı dahi arıtan çok güvenli bir sistem. Zaman zaman da hatta sabahleyin Veli Koç diye bir abim var. O bana bir e, küçük bir resim attı. Orada şunu yazıyor. Su arıtma cihazlarını içirmeyin. Sudaki bütün mineralleri öldürdüğü için çocuklarda çocuk gelişimini, yaşlılarda da kemik erimesini yapıyor diyor. Ama ben şunu biliyorum sevgili hocam. Şundan emin olun. Hayatında hiç su arıtma cihazı içmemiş bir insanda kemik erimesi var. Hayatında hiç su arıtma cihazından su içmemiş bir insanda kemik erimesi var. Peki neden? Şundan. Az ve kötü su içen insanlarda kemik erimesi çok fazla ve hızlı oluyor. Sebep? Siz de vücudunuzun dörtte üçünü sudan oluşturuyorsunuz, benim de. Bu dörtte üçlük su da beynimizin yüzde yetmiş altısını, ciğerlerimizin yüzde doksanını, kanımızın yüzde seksen ikisini, kasların yüzde yetmiş beşini, kemiklerin yüzde yirmi ikisini, dişlerin de yüzde üçünü sudan oluşturuyor. Biz günlük işte terleme yoluyla, idrara gitme yoluyla, hareket yoluyla vücudumuzdan iki buçuk litre su kaybediyoruz. Bu iki buçuk litre suyu vücudumuza biz koymadığımızda vücudumuzda dehidrasyon dediğimiz az su içmenin verdiği bir hastalık ortaya çıkıyor. Bu da vücudun kendi içerisinde metabolizma sistemi o bizim eksik suyumuzu kemiklerden suyu çekerek tamamlıyor. Kemiklerdeki su çekildikçe koyunu kestik, kemikler sulu ama güneşin altında kalınca ne oluyor? Sular çekiliyor ve çıtır çıtır kırılıyor. İşte metabolizma sistemi o eksik suyu oradan kemiklerden çektikçe kemiklerimizde bu kez susuz kalmayla beraber çıtır çıtır kırılarak kemik erimesi başlıyor.
Eğer biz bu az su içmeye devam edersek bu kez beynimizden su çekmeye başlıyor metabolizma sistemi. Çağımızın en büyük sorunlarından biri bu. Metropol şehirlerin su kalitesinin düşük olmasından dolayı az su içilmesi ve beyinden su çekildiği zaman ne oluyor? Bugün en çok duyulan problemlerin başında halsizlik, yorgunluk, dikkat kaybı, unutkanlık var abi. İşte bu da beynimizden su çekilme. E, beyinden su çekilmeye devam ettiği zaman Allah muhafaza böbrek yetmezliğine kadar sorun devam edip gidebiliyor. Bütün mesele şu abi. altmış yıl önce arıtmaya ihtiyaç yokken bugün arıtılmayacak su yok. Çünkü biz suyu kirlettik. Demin de sohbetimizin içinde hep konuştuk.
Aynen.
İşte altmışlı yıllarda Türkiye'de kimyasal gübre, tarım ilacı, işte zeytinyağını kullanmayıp nebati yağları kullanmak gibi bir sürü etken artık suların arıtılmayacak halde olduğu için her su arıtılmak zorunda. Burada da görüyoruz. Öyle değil mi hocam?
Tamam, yürü.
Ha, buradaki olay şu. Deniliyor ki su arıtma cihazı sudaki mineralleri öldürüyor diyor. Ben de diyorum ki bu su arıtma cihazının elinde ne silah var ne bıçak var. Buradaki olay şu abi. NASA bin dokuz yüz elli sekiz yılında uzaya astronotları göndereceğinde dört tane astronot altı ay boyunca bu odadan dışarıya çıkmayacak düşün. Ama oraya da götürecekleri su altı aylık ihtiyaçları kadar değil. Götürebilecekleri su miktarı belli. Ama bu suyun altı ay yetmeyeceğini de biliyorlar. iki yıl araştırdıktan sonra bizim böbrek yapımızın çalışma prensibini, böbrek nasıl çalışıyor? Kandaki üreyi, ürik asidi, kreatini idrarla dışarı atıyor. Faydalı olanı vücuda geri verdiği gibi bitkilerin ve ağaçların köklerinde de bir mantar var. O mantar asla ve kata bitkinin, ağaçların istemediği bir şeyi salmıyor. Onlar neyi isterse onu salıyor. İşte NASA bu iki özelliği bir araya getiriyor. Membran filtre dediğimiz filtreden üç çeşit yapıyor abi. Bu üç çeşidin bir tanesi bugün diyaliz hastalarının diyaliz merkezindeki kullanılan membran kana göre tasarlanmış, kandaki üreyi, ürik asidi, kreatini böbrek gibi dışarı atıyor. İkinci membran ise hem kozmetikçilerin kullandığı hem de diyaliz merkezlerinde saf suyu elde etmek için kullandıkları membran. O membranın gözenek seviyesi sadece yedi angstrom Muhammed Hocam. Sebep yedi angstrom'dan sadece H iki O geçiyor. Yani iki hidrojen bir oksijen. Onun haricinde hiçbir element, yani seksen dört tane elementler var, hiçbiri de geçemiyor. Sebep gözenek seviyesi o yedi angstrom'dan geçme şansına sahip değil. Daha büyük oldukları için çarpıp dışarı gidiyorlar. Üçüncü membranımızdaki gözenek seviyesi, yani sizin evinizde kullandığınız membran filtrenin gözenek seviyesi ise yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki angstrom'dan oluşuyor. Bu da suyun özündeki işte senin oğlan gibi tazecik minerallerin geçişine müsaade edecek şekilde üretilmiş abi.
<laughs> Olacak. Ara sıra girdi olsun. Bütün mevzu bundan oluşuyor Muhammed Hocam. İnşallah söylediklerimizden de size katkımız olmuştur.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ ol.